İslam tarihinden bahsedeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu ve soyunun pak oluşu konu başlığımız. Efendimizin soyu kimden geliyordu? Hazreti İbrahim'den, oğlu İsmail'den devam ederek Efendimiz'e kadar o soy devam ediyor. Ve Allahu Teala Efendimiz'e öyle bir soy bahşetmiş ki ta Hazreti İbrahim'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen o zaman zarfında, yani binlerce yıl var arada, o soyda tertemiz bir soy, yani günah işlenmemiş, hiçbir zina dahi yapılmamış, günahsız temiz bir soy. Allahu Teala Efendimizin soyunu öyle yapmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yüce Allah İbrahim oğullarından İsmail'i seçti. İsmail oğullarından Kinane oğullarını seçti. Kinane oğullarından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından da beni seçti. Ben Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib'im. Yüce Allah mahlukatı yarattı ve beni onların en hayırlı fırkasının içinde bulundurdu. Sonra onları kabilelere ayırdı. Beni en hayırlı olan kabilenin içinde bulundurdu. İbn Sa'd Ensar bilginlerinden Muhammed bin Saib'e dayanarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın anne ve anneanneleri, babaannelerini batınca kaydettikten sonra bu bilgiye dair demiş ki Peygamber Aleyhisselam'ın beş yüz annesini tespit ve kaydetme muvaffak oldum. Kim diyor? Muhammed bin Saib. Hiçbirinde zinaya ya da cahiliye çağında iş, işlene gelen kötü işlerden birine rastlamadım. Yani Efendimizin soyunu araştırmışlar. Hiçbirinde bir cahiliye adetine uyan, e, günaha, günah bataklığında olan, zinaya bulaşan birine rastlanmamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri ve künyesi. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok ismi var. Bunlardan bazıları işte ben mahiyim buyurmuş Efendimiz. Ee, Yüce Allah küfrü benimle yok edecektir. Sonra ben akıbım demiş. Ne demek? Yani benden sonra peygamber yoktur. Birçok ismi var. Fakat biz en meşhur olan, en bilinen dört ismini söyleyeceğiz. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Kur'an-ı Kerim'de Efendimizin ismi üç defa Muhammed diye geçer, bir defa Ahmet diye geçer. İncil'de de Efendimizin ismi Ahmet diye geçer. Neden İncil'de geçiyor? Orada İsa Aleyhisselam kendisinden sonra bir peygamberin, son peygamberin geleceğini İsa Aleyhisselam müjdeliyor.
Ve isminin de Ahmet olduğunu söylüyor İsa Aleyhisselam. Şimdi Muhammed manası şu, övülmeye layık demek Muhammed. Ahmet de çok övülen demek. Efendimiz'e sormuşlar işte ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, işte senin ismini koyabilir miyiz çocuklarımıza? Koyabilirsin demiş Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, ismini koymakta herhangi bir sakınca yoktur. Hatta güzel bir isimdir. Çok da güzeldir konulması. Efendimizin künyesi Ebul Kasım'dır. Neden Ebul Kasım deniliyor? Ebul Kasım demek Kasım'ın babası demek. Efendimizin e, ilk oğlu ismi Kasım. Hazreti Hatice'den dünyaya gelen ilk oğlu Kasım. Bundan dolayı Efendimizin künyesi Ebul Kasım. O dönemlerde, o bölgelerde e, soyadı olmadığı için insanlar birbirlerine bir takım e, künyeler koyarlardı. Hatta Efendimizin bir dadısı vardı. E, ismini biz şey diyebiliyoruz. Ümmü Eymen. Yani Eymen erkek ismi ama bir kadına hep Ümmü Eymen diye biz biliyoruz. İsmi Bereke'dir aslında. Ee, onun işte tanınması için Eymen isminde bir çocuğu var. Bundan dolayı Ümmü Eymen diye anılıyor. Yani Eymen'in annesi demek Ümmü Eymen. Bu şekilde künyeler konulurdu o dönemde. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, ismi çoğunlukla hep o coğrafyada bilinen ismi Muhammed'dir. Hatta Efendimiz İslam'a davet mektupları gönderdiği zaman hükümdarlara e, mektubun son kısmında Efendimiz'in bir mührü vardı. Orada Muhammedur Resulullah, Allah'ın Resulü Muhammed diye yazardı Efendimiz mektupların son kısmına. Hatta bir gün Hudeybiye Anlaşması yapılacak. Müşrikler Süheyl bin Amr'ı göndermişler temsilci olarak. Anlaşmada işte e, Müslümanlar Medine'de kalacak. Yani Mekke'ye girmeyecekler. E, bu şekilde bir anlaşma yapılıyor orada. Tabii ilk etapta anlaşma Müslüman Müslümanların e, aleyhine görünüyor. Fakat daha sonra Müslümanların lehine dönüyor bu anlaşma. Şimdi müşrikler e, Süheyl bin Amr'ı gönderdiler. Anlaşmanın maddeleri yazıldı. Yazan kim? Hazreti Ali. Anlaşmayı kim arasında yapılıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Süheyl bin Amr arasında yapılıyor. Anlaşmanın maddeleri yazılıyor. Sonra diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ali, son kısmına başlıyor. Yani maddeler yazılmış. Son kısmına diyor ki ya Ali, bu anlaşma Süheyl bin Amr ile Allah'ın Resulü Muhammed arasında yapılan anlaşmadır ve mutabık kılınmıştır. Hazreti Ali tam yazacakken Süheyl bin Amr elini tutuyor. Yazdırmıyor. Diyor ki ya Muhammed, öyle yazamazsın. Neden diyor? Diyor ki ya Muhammed, Biz zaten seninle bu raddeye gelmemizin, seninle savaşmamızın, seni Mekke'ye sokmayışımızın sebebi biz senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etmediğimiz için. Sen şimdi bu maddeye buraya Allah'ın Resulü Muhammed yazdırıyorsun. Böyle olmaz diyor. Peki diyor ya ne yazalım? Muhammed bin Abdullah yazın diyor. Uygundur diyor Efendimiz. Ey Ali, o ne diyorsa onu yaz diyor. Ondan sonra oraya Muhammed bin Abdullah ile Süheyl bin Amr arasında yapılan anlaşma diye yazıyor. Ama ondan sonra Efendimiz diyor ki ben hem Abdullah'ın oğluyum hem de Allah'ın Resulüyüm. Vallahi siz beni yalanlasanız da ben yine hiç şüphesiz Allah'ın Resulüyüm. Kendi ismimi ve babamın ismini yazdırmak benim peygamberliğimi gidermez diye buyurdu Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismini daha Efendimiz dünyada yokken daha önceleri, önceki yıllarda e, is, e, çocuğunun ismini, oğlunun ismini Muhammed koyanlar varmış. Neden? O dönemlerde bazı bilginler, alimler diyeyim, kitap okumuş insanlar son peygamberin, son peygamberin geleceğini biliyorlarmış. İsminin de Muhammed olacağını kitaplardan bir takım bilgiler, bilgilerden elde etmişler. Son peygamber gelecek, ismi Muhammed olacak. Bu bilgiye erişmişler. O yüzden çocukların ismini bazıları Muhammed koyarmış ki ola ki benim oğlum hani peygamber olacaksa hani benim oğlum peygamber olur e, ümidiyle çocuklarının ismini Muhammed koyanlar varmış. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın babası Hazreti Abdullah'ın vefatı. Efendimizin babası ile Hazreti Amine evleniyorlar. Daha sonra Hazreti Amine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hamile kalıyor. O günlerde Hazreti Abdullah e, ticaretle uğraşıyor. Şam'a gidiyor. Şam dönüşünde bir hastalığa yakalanıyor. Ölümcül bir hastalık, çok ağır hastalanıyor. Mekke'ye dönerken işte kervan Medine'den e, Medine'ye uğruyor. Artık öyle hastalanmış ki diyor ki arkadaşlarına siz devam edin, ben daha fazla gidemeyeceğim. Burada e, dayılarımın yanında bir müddet kalacağım diyor. Hazreti Abdullah dayılarının yanında bir ay kalıyor. Arkadaşları işte Mekke'ye dönüyorlar. Abdülmuttalib'e haber veriyorlar. Diyorlar ki Abdullah çok ağır hasta, Mekke'ye gelemedi, Medine'de day- dayılarının yanında kaldı. Ondan sonra Abdülmuttalip en büyük oğlu Haris'i görevlendiriyor Medine'ye gitmesi için. Medine'ye gittiği zaman bir varıyor ki Hazreti Abdullah vefat etmiş. Orada Nabiga ismi birinin evinde, evinin bir köşesine defnetmişler. Tekrar dönüyor Hazreti Abdülmuttalib'e bu üzücü haberi verdiği zaman en sevdiği evlatlarıydı, evladıydı Hazreti Abdullah. Öyle üzülüyor ki Hazreti Abdullah vefat ettiğinde yaşı yirmi beşti. yirmi beş yaşında vefat, vefat etmişti. Hazreti Abdullah vefat ettiğinde Efendimiz daha anne karnında.
Hazreti Amine de çok üzülüyor. Hatta kendisinin şöyle bir mersiyesi var. Diyor ki artık Mekke'nin batha tarafı Haşimoğullarından boşaldı. O ölümün davetine uyarak evinden örtüler ve kefenler içinde çıkıp kabre gitti. Fakat ölüm insanlar arasında Haşimoğlu gibi bir yiğit bulup onun boşluğunu dolduramaz. Bütün dostları ve arkadaşları onun tabutunu taşımak için üşüşmekte, elden ele almaktaydılar. Ne yazık ki ecel hiç beklenmedik bir zamanda onu alıp götürdü. Halbuki o cömert ve çok merhametli bir insandı diye böyle bir kendisinin bir yazısı var. Sözleri var. Efendimizin, Efendimizin babası vefat ettiğinde geriye kalan mirası şunlar. Ümmü Eymen adında bir köle kadın, beş tane deve, birkaç tane davar, bir tane de kılıç, bir miktar da gümüş para. Yani çok fazla bir mala sahip değildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geldik doğumuna. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman doğdu? Doğduğu yılın bir ismi var. Fil yılı. Neden fil yılı? Efendimizin doğduğundan, yani doğduğu günden elli beş gün önce, yani yaklaşık iki ay kadar önce bir Fil suresinde anlatılan fil vakası gerçekleşti. O konuya girmeyeceğim. O çok büyük bir olay olduğu için, yani büyük işte fil ordusu geldi Kabe'yi yıkmak için Ebabil kuşları tarafından işte geri püskürtüldü. O yıla demişler ki fil yılı. Efendimiz de doğduğu sene, o yıl doğduğu için fil yılı yılında doğmuş. Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi pazartesi günü tan yeri ağrırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldi. Efendimizin doğumunda vuku bulan bazı olaylar var. Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimizin diyor doğduğu gece Mekke'de ticaretle uğraşan bir Yahudi varmış. Bu Yahudi de bilgin bir kimseymiş. O da son peygamberin geleceğini biliyormuş ve o son peygamber dünyaya geldiğinde bir yıldız varmış. O yıldızın doğacağını biliyormuş. O gece o yıldızın doğduğunu görüyor. Yani onun araştırmalarına göre o gece son peygamber dünyaya gelmiş olması lazım. O yıldızı görüyor. Ondan sonra Mekke'nin insanların toplandığı kalabalık mecraların olduğu yere gidiyor. Diyor ki ey Kureyşliler, içinizden bu gece çocuğu doğan oldu mu diye soruyor. Onlar diyorlar ki yani vallahi bilmiyoruz. Ondan sonra diyor ki o Yahudi, ey Kureyş cemaati, size söylediğim şeyi ezberleyiniz. Bu gece bu ahir zaman ümmetinin peygamberi doğmuştur. Onun iki küreği arasında üzerinde tüyler bulunan kırmızımtırak bir de bende vardır. Yani Yahudiler Efendimizin daha görmeden e, şeklini, şemalini öyle iyi bir şekilde öğrenmişler, biliyorlar ki yani kendi evlatlarından daha iyi tanıyorlar Efendimiz'i. Sonra o mecliste bulunanlar gidiyorlar evlerine, hanımlarına anlatıyorlar. Diyorlar ki ya böyle bir adam var, geldi işte bize böyle böyle bir şeyler dedi. İşte bu gece bir peygamber doğacakmış, işte bu gece birinizin çocuğu doğdu mu falan. Onlardan bir tanesinin, bir tane hanımı diyor ki işte ya bu gece Abdülmuttalib'in bir torunu oldu, erkek. Ondan sonra bunu duyan gidiyor o Yahudi'ye. E sen bize böyle böyle bahsetmiştin ya, işte bu gece Abdülmuttalib'in bir torunu olmuş. Şimdi Yahudi diyor ki ben size bunu haber, yani size gelip de bu haberi verdikten sonra mı doğdu, önce mi doğdu? Diyorlar ki önce doğdu. Tamam diyorlar, o olabilir. Beni diyorlar götürün oraya. Hazreti Amine'nin evine götürüyorlar o Yahudi'yi. Eve girmek için müsaade istiyorlar. Giriyorlar eve. Hazreti Amine'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi getirmesini istiyorlar. Hazreti Amine getiriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha kundaktayken. O Yahudi direkt Efendimizin kundağını açıyor, sırtını çeviriyor. Çevirir çevirmez o iki küreğin kemiğin arasında peygamberlik mührünü görüyor ya, görür gelme görmez o Yahudi bayılıyor. Ayıldığı zaman diyorlar ki ya sana ne oldu? Niye bayıldın? Ne diyor? Vallahi artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Ellerinden kitap da gitti. Bu İsrailoğullarının öldürüleceklerine ve alimlerinin itibarlarının kalmayacağına verilmiş bir hükümdür. Araplar peygamberlikle büyük bir izzet ve şeref kazanacak. Ey Kureyş cemaati, sevinin. Vallahi siz haberi doğudan batıya kadar ulaştıracak bir atılım ve yenme gücüyle güçleneceksiniz. Ki öyle de oluyor o zaman. Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin, yani Hulefai Raşidin dönemine baktığımız zaman ki devamında da Emeviler, Abbasiler, yani e, Endülüs'e kadar Araplar öyle bir geniş sınırlara ulaşıyorlar ki ta Efendimiz doğar doğmaz o Yahudi bunu biliyordu. Medineli Müslümanlardan Efendimizin bir şairi vardı, Hassan bin Sabit. O da anlatıyor aynı olayı. O da Medine'de Efendimizin doğduğu gece Medine'de de yaşayan Yahudiler vardı. Bir tane Yahudi orada o doğan yıldızı görmüş. Toplamış oradaki bağırarak. Hassan bin Sabit de yedi sekiz yaşlarındaymış. Yani e, o olayı hatırlıyor. Demiş ki ey Yahudi cemaati toplanın demiş. Çıkmış bir damın üzerine, herkes toplanmış.
Demişler ne oldu, niye topladın bizi? Ahmet'in doğumunda doğacak olan yıldızı bu gece doğdu demiş. Hazreti Amine'nin bildirdiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hamileyken hamileliği sırasında onu dünyaya getirirken de hiçbir zahmet çekmemiş Hazreti Amine. Ve Efendimiz doğarken doğu ile batı arasında aydınlatan bir nurun kendisinden Efendimizle beraber çıktığını görmüş. Bir de İranlıların, o dönem İranlılar ateşe tapıyor, Mecusiler. Bin yıldan beri hiç sönmeyen bir ateşleri var. O ateş Efendimizin doğduğu gece birden sönüyor. Efendimiz doğduğunda Abdülmuttalib'e haber götürüyorlar. Bir erkek evladın torunun olduğunu söylüyorlar. Ondan sonra Efendimiz'i Abdülmuttalib'e götürüyorlar. O da Efendimizin kucağına alıp Abdülmuttalip Kabe'ye götürüyor. Orada dua ediyor. Ondan sonra tekrar annesine geri götürmelerini söylüyor. Efendimizin doğduğu günün işte yedi gün sonra yedinci gününde Abdülmuttalip bütün Mekke'ye bir ziyafet çektiriyor. Hazreti Amine Efendimiz'i bir hafta kadar emziriyor. Ondan sonra Ebu Leheb'in bir kölesi var, Süveybe Hatun. Ee, o Efendimiz'i bir müddet daha emziriyor. Yani e, süt anneye verilme süresine kadar, süt annesine yani Halime Hatun'a verilinceye kadar Süveybe Hatun emziriyor. Süveybe Hatun aynı zamanda Hazreti Hamza'yı da emziren kişidir. Yani Efendimizin e, süt kardeşi oluyor Hazreti Hamza. Yeni doğan çocukların e, süt anneye verilmesi adeti var. Neden bunu yapıyorlar? Süt anneye verdikleri bir bölge var. O bölge biraz daha yeşilliği olan, e, havası daha temiz, rutubetsiz, e, suyu daha temiz ve orada konuşanlar insanın e, Arapçası yani gramer bakımından daha düzgün konuşan insanların bulunduğu bölge. O bölgeden e, kadınlar gelir Mekke'ye, oradaki işte yeni doğan bebekleri alırlar götürürler. Onları bir müddet e, bakarlar, büyütürler. Yani iki, ortalama genelde iki yaşına kadar şey yaparlar. Yeni doğan çocukları emzirirler, büyütürler. Ondan sonra geri ailelerini teslim ederler. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de süt anneye verecekler. Fakat bu süt anneye verilişinde bir takım olaylar var. Nasıl ki Halime Hatun'un yaşadığı bölgeden e, işte hanımlar çıkmışlar develerle beraber Mekke'ye doğru gidiyorlar. Şimdi hepsi hızlı bir şekilde gitmişler. Halime Hatun'un devesi ihtiyar olduğu için geri kalmış. Diğerleri hep gitmiş varmışlar ve bütün bebekleri almışlar.
Halime Hatun bir gitmiş ki ona bebek kalmamış. Sonra bir duymuş ki e, yetim bir bebek var. Bir tek o kalmış. Kim kalmış? Efendimiz kalmış. Yani e, emzirecek olan kadınlardan bir kişi kaldı. Halime Hatun. Bir de Efendimiz kaldı. İlk başta Halime Hatun almak istememiş. Neden? Yetim olduğu için. Şöyle bir endişe varmış o zaman. Şimdi bu e, çocukları alıp emziriyorlar ama bir ücret karşılığında. Şimdi bu yetim olduğu için babası yok. Hani acaba hani bizim ücretimizi hani alamama korkusu var. Ya ücretimizi alamazsak diye böyle bir endişe olmuş. Ondan sonra Abdülmuttalip ona e, kefil oluyor. Onu almasını istiyor Hazreti Halime Hatun'dan. Halime Hatun da ben diyor bir kocama danışayım. Sonra size karar vereyim diyor. Kocası diyor ki bunda bir hayır vardır diyor. Alalım diyor bu çocuğu. Ondan sonra Efendimiz'i alıyorlar. Halime Hatun'un yaşadığı memlekete götürüyorlar. Efendimiz'i götürdükten sonra orada bir kuraklık varmış. Halime Hatun'un e, ve kocasının yaşadığı çocuklarının olduğu yerde e, ekinler kurak, kuraklık varmış. Hayvanlar süt vermezmiş. E, kurak bir zaman denk gelmiş. Ama Efendimiz'i aldıktan sonra e, öyle bir bereketlenmiş ki Efendimiz'i bırakmak istememişler. Hatta Efendimiz iki yaşına geldiği zaman tekrar Mekke'ye götürüyor annesine. Ondan sonra diyor ki yani Amine Hatun'u öyle bir konuşarak ikna etmiş ki bu biraz daha bizde kalsın. Ne olur biz, bize bunu ver. Bizde biraz daha kalsın, zaman geçirsin. İşte bak Mekke'de durumlar tehlikeli ol- olabilir. Yani Hazreti Amine ikna olmuş. Ondan sonra Efendimiz iki yaşından beş yaşına kadar daha Halime Hatun'un yanında kalacakmış, kalacak. Daha sonra Efendimizin e, peygamberlik mührü olduğu için şimdi Efendimizin son peygamberin işte doğduğu haberi yayılmış. Şimdi Yahudiler biliyor o yıldız doğmuş. Yani Efendimizin güvenliği tehlikede. Bazı zamanlar Efendimizin canına kastetmek isteyenler olmuş. Ama Allahu Teala çocukken Allahu Teala Efendimiz'i muhafaza etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin normal bir çocuğun bir ayda büyümesini, normal bir çocuk bir ayda ne kadar büyüyorsa Efendimiz bir günde o bir aydaki olan büyümesine ulaşıyordu bir günde. Yani hızlı bir şekilde büyüyordu Efendimiz. Yani başka çocukların bir yılda büyümelerini Efendimiz bir ayda büyüyordu. Hatta e, daha iki aylıkken her tarafa yuvarlanmaya başladı Efendimiz. Üç aylık olduğunda ayağa kalkıp kısa bir sürede olsa ayağa kalkıp durabiliyordu. Dört aylık olduğunda duvara tutunup yürüyordu. Beş aylık olduğunda hiçbir yere tutunmadan yürüyebiliyordu. Altı aylık olduğunda e, yürümesini hızlandırmıştı Efendimiz. Yedi aylık olduğunda konuşuyordu, konuşmaya başlamış. Her tarafa gidip geliyormuş yedi aylıkken. Sekiz aylıkken konuşuyor, konuşulanı, konuşulanı anlıyormuş.
dokuz aylıkken açık ve düzgün konuşmaya başlamış. on aylıkken çocuklarla ok atıyordu. Daha on aylıkken Efendimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, göğsünün melekler tarafından yarılışı. Muhammed Aleyhisselam e, süt kardeşi Abdullah'la birlikte evlerimizin arkasında küçük kuzularımızın yanında bulundur, bulundukları sırada e, süt kardeşi Abdullah e, telaşlı bir şekilde bizim yanımıza geldi diyor Halime Hatun. Üzerlerinde ak elbise bulunan iki adam o Kureyşli kardeşimi tutup yere yatırdılar. Kendisinin karnını yardılar. Şimdi o onun içini karıştırıyorlar dedi. Ben ve babası hemen ona doğru ayakta ve yüzü sararmış bir halde bulduk. Ben onu hemen tutup bağrıma bastım. Babası da bağrına bastı. Sana ne oldu yavrucuğum dediler Efendimiz'e. Üzerlerinde ak elbise bulunan iki adam gelip beni yatırdılar. Karnımı yardılar. Karnımda bilmediğim bir şey aradılar. Sonra çadırlarına dönüyorlar. Ee, süt babası Haris, ey Halime, ben bu çocuğun başına bir felaket gelmesinden korkuyorum. Sen başına bir felaket gelmeden önce onu hemen ailesine götürüp teslim et diyor. Sonra da Efendimiz bu hadise dört beş yaşlarında meydana geliyor. Ondan sonra Efendimiz işte beş yaşında geldiği zaman yine bu hadisenin olduktan kısa bir süre sonra Hazreti Halime gidiyor. Efendimiz'i teslim ediyor annesine. Lillahi Teala'l Fatiha.